İşareti.
Leameus sormuş. Şeker düşmesi sonucu oluşan migren ağrıları ile ilgili bilgi verebilir misiniz?
Yani migren olan birinde hipoglisemi atakları migren krizlerini tak tetikleyebilir.
Tetikler.
O ilişki bu kadar basit ve yalın bir ilişki.
Tetikler.
Korkulacak bir ilişki değil.
Hı hı, peki. Ee, babam şeker hastası, diyaliz bağımlısı Neşe Kara soruyor. Türkiye'de şeker hastalarının çoğunda da bu durum var. Böyle bir bağlantı var mı gerçekten?
Çok.
Ne yapmalıyız?
Şimdi e, benim asistanlığımda yani diyabetik bir hasta, eğer diyaliz yapılması gereken bir hasta, cuma akşamı geldiği zaman pazartesine biraz zor çıkardı. Çünkü diyaliz çok fazla yapılmazdı diyabet. Nasıl olsa diyabetik denilirdi. Ama şimdi de Türkiye'de yaklaşık üçte birinden daha fazlası diyabet, e, diyaliz hastalarının diyabetik. Ve ömür tabii çok çok fazla uzayabiliyor diyaliz yaptığınız zaman. E, yani e, bir süre sonra böbrek nakline hastayı alabiliyorsunuz. Fakat asıl olan, tekrar ediyorum, e, diyabetik kişiye iyi bakılarak böbrek sorununun gelişmesini engellemeye çalışmaktır. Eskiden olduğu kadar böbrek sorununu görmüyoruz. Var ama fazla görmüyoruz.
Evet. Biz şu mesajı verelim.
Peki, süremizin sonuna geldik. Verelim hocam.
Bugün gördüğümüz körlüklerin, bugün gördüğümüz böbrek nakillerinin ve böbrek yetmezliği diyalizlerin, bugünkü kalp krizlerinin, bunamaların, kötü yaşlanmaların çoğunun arkasında, kanserlerin çoğunun arkasında, bir sürü sağlık sorunun arkasında fazla insülin, insülin direnci, diyabet ve kötü yönetilmiş bir şeker ayarı var.
Kanser.
Ve artık bu devirde tip iki diyabet olmak ayıp bir şey.
Hı hı. Hocam sizin verdiğiniz güzel mesajlardan bir tanesi de dediniz ya hani güzel olur e, diyabetli insan diye.
Olmayalım.
Ben şimdi kameraman arkadaşımdan e, tablete yakın plan yapmasını rica edeceğim. Ertan Erdoğan diyor ki hocam diyabetlere güzel demiştiniz, işte ispatı.
İşte gösterelim lütfen.
Bu fotoğrafı göndermiş.
Ne güzel.
Evet, bir izleyicimizin kızı ya da akrabası. Evet, çok güzelsin güzel tatlı kız diyelim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Evet, e, nazarda değmesin diyelim. Çok çok teşekkür ederim Profesör Doktor Osman Müftüoğlu ve Profesör Doktor Kubilay Karşıdağ.
Biz size teşekkür ediyoruz.
Sevgili seyirciler, pazartesi akşamı yirmi bir otuzda yine randevumuz olacak. Başka bir başlık altında yine sorularınız yanıt bulacak. Görüşünceye dek hoşça kalın.